Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Huawei Y6 2018 var. Şöyle modelini gösterelim. Model atu L11. Bunu Google hesabı üzerinde vardı. Sıfırladık. Google hesabını istiyor. Unutmuşuz onu. Onu nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle kuruluma devam ediyoruz. Bu cihaz sıfırlandı. Devam etmek için önceden bu cihaza senkronize eden Google hesabı ile oturum açın. Tabi hesabı bilmiyoruz. Şifreyi de bilmiyoruz. Telefonumuzu kapatıyoruz. Şöyle ses kısmı açma kapama tuşuna basıyoruz. Şöyle dediğim gibi ses kısmı açma kapama tuşuna basıyoruz. Kablomuz bilgisayara bağlıyken telefona takıyoruz ve fastboot moduna giriyor. Şöyle telefonumuz fastboot moduna girdi. Bizde bulunan Chimera Tool ile onun FRP'sini kıracağız. Şöyle elimizde Chimera var. Şurada Remove frp Fastboot diyor. Tıklıyoruz.
Evet, şu an Chimera'nın kilidini kırdı. Telefon sıfırlandı ve kurulumunu yapacağız.
Önce bu dolmuyor. Telefonda sıkıntı var. Emin abi bak.
Telefonumuz açıldı. Telefon şu an açıldı. Google hesabının istenmemesi lazım. Evet, FRP kilidinin kaldırılması başarıyla tamamlandı.